Ergoterapi, çeşitli rahatsızlıklar sonucu günlük yaşam aktivitelerini yerine getiremeyen bireyleri bütüncül şekilde ele alarak bireye özgü aktivitelerle yaşama kazandıran meslek grubudur. Merhaba, ben Demre Karadaş. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Ergoterapi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ni seçmemdeki en büyük etken yaşadığım ilde olması ve sağlık alanında kurulan bir üniversite olmasıydı. Bir diğer etken ise lise alanımın da sağlık olmasıydı. Ayrıca üniversitemizin sosyal olanaklarının da çeşitli olması beni bu üniversiteyi seçmemde en büyük etken oldu. Sen de benimle aynı duyguları paylaşıyorsan, geleceğe yürüyeceğim bu yolda fark yaratmak için seni de İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ailesine bekliyoruz. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Aradığın her şey bu üniversitede var.